Az buz değil, yüz binlerce insan ehliyet affı bekliyor. Zamanında televizyonda en çok dile getirdiğim konulardan biriydi ehliyet affı meselesi. Şimdi buna dair çok talep geldi sizlerden bu konuyu gündeme getirmem konusunda. Yüz binlerce insan bir kereliğine ehliyet affının uygulanmasını talep ediyor. Son on yılın rakamlarına baktığımızda yaklaşık bir milyon iki yüz bin kişinin ehliyetine el konulduğunu görüyoruz. Tabii ki istenilen af hepsi için değil, onu peşinden söyleyelim. Burada bahsedilen rakam üç yüz yirmi beş bin kişi için. Yani herhangi ölümcül bir kazaya karışmamış ancak bir şekilde işte ama hız ama ceza puanı dolması nedeniyle ehliyetini kaptıranlardan bahsediyoruz. Bu insanlar bu cezalarının bir kereliğine affedilmesini istiyor. Tabii bunu talep edenlerin çoğu da geçimini araba kullanarak sağlayanlardan oluşuyor. Yani insanlar ekmek derdinde. Ehliyet olmadan da işlerini yapamıyorlar haliyle. Bir de önemli bir konu da insanların kurslara katılamayacak olması. Ne demek istiyorum? Şimdi diyelim iki yıl süreliğine ehliyetinize el konuldu. Geri alabilmek için sizin Sağlık Bakanlığı'na bağlı İl Sağlık Müdürlükleri bünyesinde düzenlenen kurslara katılmanız gerekiyor. Bu kursların adı SÜTGE, yani sürücü davranışlarını geliştirme eğitimi. Eğitimler dört hafta sürüyor. Bu eğitimler öncesinde de sonrasında da kişiler psikiyatr görüşmesine katılıyorlar zorunlu olarak. Ancak sorun şu ki iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar bu kurslara katılım için gün alınamıyor. Dolayısıyla insanlar da ehliyetlerini geri alma şansına sahip olmuyorlar. O yüzden af bekliyorlar. Bir de ehliyetine el konulan profesyonel sürücülerin bir ricası var. Yani ehliyetiyle ekmeğini kazananlardan bahsediyoruz. İşte tır şoförleri, otobüs şoförleri, ticari araç kullanıcıları kısacası. Diyorlar ki neden bizde de Avrupa'daki sistem uygulanmıyor? Nedir Avrupa'daki sistem? Avrupa'da bir tır şoförü kendi küçük aracıyla bir cezaya tabi tutulduğunda B sınıfı ehliyeti üzerinden işlem yapılıyor. Onun B sınıfı kategorisindeki ehliyetine el konuluyor. O profesyonel ehliyetine, yani bir üst segmentteki ehliyetine bir şey olmuyor. Şimdi Türkiye'de de bu sistemin uygulanmasını istiyoruz diyor yüz binlerce ehliyetini kaptırmış olan insanlar.